Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'un yeni bir oyunundayız. Bu oyunu şu ana kadar hiç oynamadık. Oyun adı Incognito Beta. Bu oyun yeni galiba. Bu oyunu bugün oynamayı düşünüyoruz. Evet, Bereken Player oynayacak mı?
Evet.
Sen de.
Oynayacağım.
Tamam, ben gidiyorum. Sen benden girersin. Evet, bu adam gördüğünüz gibi buradan şey kaçırıyor. Evet, bu oyun yeni gibi ama SWAT yoktu. Yani burası ana menü galiba. Powers, Chest, Teleporter'ın no diyelim. Burada bir dolaşalım. Bakın burada galiba hırsızlar parayı bölüşüyorlar. Big Freeze, Cold Dog, Frozen Village ve Ross. Sen uyu zaten. Aferin sana Frozen. Nasıl bir oyun ya bu? Evet, biz Bereken Player'ın gelmesini bekleyelim. Bu kim ya? Adam bir burada dans ediyor. Biz de dans edebilir miyiz? Ve dans edelim biz de.
Geldim ben de.
Evet, gelmiş mi bakalım. Yani buralarda bir yerde spawnlanıyorsun ya da yukarıda.
Teleport to Trooper diyor ama.
No de. Ben no dedim.
Ne oluyor?
Büyük ihtimal oyuna tekrar dönecek misin diyor.
Heh, burası.
New yeni chestler varmış. New, uf.
Her şey news.
Cop person change. Evet, bunlar yeni gelen şeyleri koyuyorlar galiba. Şuraya tırmanabiliyor muyuz? Güzel. Bu oyun güzele benziyor ya.
Hadi artık. Bu arada arkadaşlar ben karakterimi değiştirdim.
Yani evet, kendine kedi kafası aldı. Şöyle ilk videomuza 150 görüntülenme alırsak şöyle bir video çekmeyi düşünüyoruz. Sadece 200 Robux'un olsaydı ne yapardın? 150 görüntülenme alırsak ilk videomuza. Birinci bu Doom Surprise. Şu an 108 civarı görüntülenmemiz var. Umarım 150'ye ulaşırız. Ulaşırsak biz de almayı düşünüyoruz. Robux yani ilk yatırışımız olacak. Adamlar hapishanenin içine değişmişler. Öyle. Duydunuz zaten artık.
Hadi ne zaman ya, hala 10 saniye.
13, 12. Şu chestleri var.
Neredesin sen?
Hemen buraya girdim. Bu hapishaneye, burada arkalarda bir şeyler var. Kırık. Nasıl deldilerse.
Şöyle ben chest, bu adamda vardı powers. Hocam chest ha.
Buraya bak.
18 elmas ya da 200 kaç
Klasik. Klasik mi abi?
parayı nereden bulacağım? Ha, 101 paramız varmış benim. Bir tane açabiliyorum.
Ah bu ne?
Selecting your role. Rolün seçiliyor. O ben cop'um. Polisim.
Prisoner. Ha, ben de hırsızım arkadaşlar.
Evet inşallah. Maçı kazanırız evet. Neden oturuyorsun?
Ha.
Bak. Adam oturuyor bildiğiniz.
Dışarıda.
Şu an bu map ben gördüğüm müze vardı.
Ben dışarı çıktım valla.
Evet, burada nasıl oynanacağını anlatıyor. The prisoner person escape stop and from the catching them.
Hadi bir şeyler çalalım.
Evet, şu an neden 5-3 olduğunu anlamadım. Şu an biz polisler de arkadan çıkıyoruz.
Hayır. Ama biz 5 kişi, siz 3.
Evet, ben polisim arkadaşlar. Bıçağım var. Şimdi buradan doğru kişiyi bulmam lazım. Kızın kopyası burada.
Ben vallahi hiçbir şey çalmadım, bana gelme.
Allah, sen kimsin?
Ne haber karakterim?
Etraftaki paraları almak istiyorum.
Aa, benim karakterim burada. Ne haber? Ne haber? Seni gördüm. Ne haber?
Şurada iki tane adam var.
Abi ikimizden de ikisi burada. Şu an. Ne haber ya? Görün.
Dur bir saniye. Bunun kafasında şey var, onun diğerinde yoktu. Senin kafanda var. Diğerinin kafasında yoktu.
Ne?
Ha yok.
Ben şu an merdivendeyim.
Ha, ben yanlış adamı bıçaklamışım.
Ne oldu sana?
Ha, can gitti.
Ha sen evet. Ben neden bu çaldım? Ben bir şey çalmadım.
Ama hapishaneden kaçtın. Aha, hit hit.
Aa, ben bir şey çalmadım.
Bu doğru, bu doğru olan bulduk.
Ben bir şey çalmadım ki.
Çalmasam bile. Evet, seni yakaladım. Çalmasam bile şey. Hapishaneden kaçtın. Seni yakalıyorum. ABC diye bölgelerin olması lazım. Ha yok, o hırsız. Bunu biliyorum, bu polis de. Kaçma kaçma. Ah. Yine o tank doğru, yanlış vurdum.
Yanlış mı?
Ha, şu alttaymış canımız, tamam. Ben öldüm. Teleport to terminal, no. Burası nere? Ha, bastığın yerler şey oluyor.
Aa. Epic Mini Games.
Evet. Epic Mini Games'i oynadıysanız bilin.
Hayır, para var burada, para.
Paraları alamıyorsun.
Şeyi biliyor musunuz arkadaşlar, Epic Mini Games'i? Ben yani ünlü bir oyun, bilindik bir oyun. Onu da çekmeyi düşünüyoruz. Ama çekmedik valla.
Oynamadım.
Of, şunu açsam mı bir tane ya?
Ne kadar para var senin?
102
Parayı nereden biliyoruz?
altta.
Ha? Orada. Ha. Senin kaç paran var?
102. Ben iki etraftan para toplayabiliyoruz.
Benim 100'üm var.
Ben chest alacağım bir tane ya, yüzlük.
Ben de açıyorum. Aldım, nasıl bir şey acaba? Denemek istedim.
Oo. Skip'e bas. Skip'e bas. Garip bir şey. Bir de şuradan emote alabiliyoruz arkadaşlar.
Bana vallahi böyle mavi bir şey geldi.
Vay, göstersene, elini alabiliyor musun kılıcı?
Bakalım.
EL emotların varmış. Cheer.
Alamıyorum onu.
3. Neden olmadı? Hadi sen kullanıyor musun peki?
Hayır.
Yanında bıçaklar gözüküyor. Şöyle bakın. Murder Mystery gibi. Bıçağım
Hayır, yürüyünce mi?
normalde de.
Ben yürüyünce yanında gidiyor.
Ha evet. Biz koplardan birinci benim hırsızlardan birinci bu. Ben bunu vurmak istiyordum. Of, alan benim 5 katım. Adamın total coins 5 coins'i var.
Bana 100 para verdiler.
2 hitim var benim.
Bana 100 bana 60 para, bana
Aha, biri bana trade request demiş. Trade diyeyim bakalım.
benim şu an 100 165 param var benim. Senin 159 param var. Yok. Senin 200 259 param var senin şu an.
Adamda yeşil bıçak var. Escape dedi mi acaba? Double agent. You are a double agent. Double agents are everywhere and the agents.
Ben de double agent'im. O ne?
Ben de bilmiyorum. Double agent'ın %100 hızı ve 5 tane.
3 canımız var. Evet, elime bıçak çekebiliyorum.
Bulunacak 7 tane ajan var.
Ajan mı olacağız? Hırsız mıyız yani? Kim?
F'e basıp alabiliyoruz.
Kim oldu?
Aa, bunların kılığına girebiliyoruz. Bak. Sen oldum.
Kim oldu?
Bak sen oldum.
Yok. Ben de şu an sen gözüküyorsun. Ha, bu musun sen? Yok.
Birinin yanına gelip F'e basıp onun kılığına girebiliyoruz.
Lan bir tane birisi beni öldürüyor abi. Yardıma var lan. Birisi beni öldürüyor.
Neredesin? Burada senden 3-4 tane var.
Benim elimde bıçak olması gerek. Var.
Nerelere doğru yakınsın? Ben çok güzel oldum.
Ha, kız oldum ben.
<laughs> Ben de o kız oldum.
Neredesin?
Enerji.
Ha, ben bu kız oldum.
Q'ya basıp al diyor. Your energy is full diyor. 6 double agent kaldı diyor. 2 gizli ajan kaldı. Şey double.
Ben şu an bir tane kız oldum.
Birilerinin tiplerine girip bulmamız lazım.
Kendi
5 double invent following the double can Q. Bunlara alıp böyle bunlara şey yapmamız lazım galiba.
ben burada bir sürü kişi buldum. Hepsini kesiyorum. Ne yapacağız ya?
Şimdi ben de aynı modunu anlamadım.
Ya kız ve erkeğim ya.
Double agent ha. Aa, anladım.
Aa, ben öldüm.
Biz double agentiz. Bizi bulmaya çalışıyorlar.
Ben öldüm. Ben öldüm ki.
Anladım.
Bitti maç.
Victory kazandık.
Ben öldüm.
Aha. Kazandık. Aha, hepimiz öldük galiba. Oyun bitince herkes öldürüp ana server'a gönderiyor. Güzel bir oyuna benziyor ya. Evet. Biz double agentler şey winner'lar, bu kazanan double agentler bunlarmış. Next. You earn double coins next. Güzel. 400 param oldu.
Benim 200.
400 parayla ne alabilirim yok. Sen neden dans ediyorsun kardeş? Burada ilk videomuzda çok şey geldi. Bu videolarda da o kadar gelmesini bekliyoruz. O 800'e duvar sandığı var.
Bana birisi trade attı.
Umarım bu videolarda da çok like ve görüntülenme, yani şu anlık like benim için çok önemli değil ama like atarsanız da çok iyi olur. Heist oyun modu var. Ha, bugün çalacağız, kaçmayacağız.
Kopum. Kopum ben.
Yeah, Rover'ım. Şimdi gizlice girip bu oyun modunu biliyorum.
Evet.
Polisler oluyor. Biz burada etraftaki şeyleri, kasalardaki şeyleri çalmaya çalışıyoruz. Biz kişilerin şekillerine de geçebiliyoruz. Galiba. Burada ben varım. Biri benim kılığıma girmiş.
Allah, burada bir sürü sandal var. Sandal mi?
Q'ya basıp coin alıyoruz. Bir parmağım da Q'da olsun.
Yok.
Drop here. Buraya bırakacakmışız.
Drop here şöyle. Ben bu arada sen oldum. Drop here buradan mı almamız gerekiyor? Nasıl bir şey yapıyoruz? Kasanın önüne mi gidiyoruz? Bacon player. Aha.
Benim üzerime gidiyor. Sen bir şey çaldın mı?
Hayır. Arabanın kılına girelim. Hangisinin kılına girelim? Bir maçta 5 tane coin topluyoruz. ATM. Nasıl bu ATM'lerde bir şey soyuyoruz?
Ben de anlamadım. Bak C drop here yazıyor. Burada bir şeyler var da.
Ama nasıl alıyoruz?
Ben birisini öldürdüm. Kazandım.
Beni.
Sen ben
Ömer Hakan 1 yazıyor üzerinde. Adam beni öldürdü ya. Evet, sandık açmak istiyor canım ya çok. Burada para var mı?
Prisoners Room yazıyor.
Present win. Kazanmışız ya. Benim elime bıçak geldi bir anda. Normalde hiç bıçak olmuyor. Kimmiş birinci? Bizden buymuş. Güzel ya. Çok iyi gidiyor. Adamın adını koyamadılar. Güzel. Double coins next. Ne kadar para verdi? Hadi fazla ver. 500. Güzel. Şöyle sonraki süreli. Bunların şeyleri var. Klasik. Ha, bu şey. Kaçacağın. Benim ilk başta polis olduğum oyun modu bu. Select your role. Selecting your role. Cop. Lütfen prison. Yes. Sen nesin Melikan player?
Bakıyorum. Prison.
Prison. Of, ikimiz de beraber kaçıyoruz. Adamın birinin üzerinde.
Aha da.
Evet, kütüphanenin içinde hapishane var.
Evet, şu an kaçmamız lazım.
Bundan kaçacağız. Şöyle şunu saklayalım.
Evet, prison are hiding. Evet, cops are coming. Şeyler geliyor. Cops'lar geliyor. Zıplamamamız lazım. Zıplarsak
Hayır hayır hayır. Birisi beni buldu.
şey olduğumuz belli oluyor.
Ben ölüyorum. Ben öldüm. Bak ben öldürüldüm.
Hayır. Yakalamamam lazım. Ya bu adam tipini şey yapmış. Öf be. Tüh. Bu maçın da bitmesine çok uzun var. Bir shop'a girelim. Shop'ta ne var? Chest, buy games, game passes. 400 Robux'a double coin. Neden alayım ki? No.
Tamam, bir tane daha sandık açıyorum ben.
Çok güzel ya.
Bir tane daha sandık açtım.
Ay, izleme modu var. Yukarıdaki göz spect. Spect. Cop.
Bana mor bir kılıç geldi bu sefer.
Cop. Ya. Bu adamın şeyi iyi değil. Bunları izleyelim bunu internetten. Ama hırsızların üzerinde hırsızın adı yazıyor ki. Ha, onu sadece biz görebiliyoruz. Üzerinde kutu var.
Bak hiç hırsız yok burada. Evet. Sadece polisleri mi gösteriyor?
Evet, galiba sadece polisleri gösteriyor. Ama hırsızların üzerinde ad var. Ha, biri diğerinin üzerinde bekliyor. Aa, kesmeyin. Adamı kesmeyin. Adamı kestiler. Ben de bunun kılığına girmiştim. Evet, şurada diplerinde iki tane adam kestiler. Doğru adamı kestiler. Kaçın. Bu beni bir kere kesmişti, sonra bulamamıştım. Of, kılık değiştiren var mı şu an bunlardan? Bakalım. Kılık değiştirmiş şunlardan biri.
Aha, polisin yanından. Evet, sadece bir prison win. Kazandık. Yeah.
Güzel.
Oyunu da çok kaybetmedik ya. Güzel. Next. Evet, double click next.
Bir tane daha açıyorum.
Daha 600'üm var.
Aynı sandıktan.
600'e ne açabilirim? 350'ye bir tane bunu açacağım.
Aynı sandıktan.
Bir tane de bunu açacağım.
Bunu.
Legendary var. Buy chests. Ne çıkacak? İnşallah mor çıkar. Of, mavi çıktı. Sell çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve tekrar dediğim gibi abone olursanız kanalımın ilk videosu Doomspire 2 değil 1. Direkt Doomspire. Onu da izlerseniz ve like atıp abone olursanız yani kanala çok sevinirim. Görüşürüz.